Cüneyd-i Bağdadi müritleriyle gezerken sandalda içip eğlenen insanları görürler ve müritlerinden biri efendim dua etseniz de onlar da doğru yola gelse der. Hazret Allah'ım bu kullarını bu dünyada eğlendirdiğin gibi ahirette de eğlendir der. Bir zaman sonra adamlar tövbe eder ve Cüneyd-i Bağdadi'ye mürit olur. Bugün maalesef ki dindar çatık kaş demekle özdeşleşti. Mücahit olduğunu sanıp ötekini küçümseyen kibir abideleriyle doldu. İslam'ı savunduğunu zannedip aslında kibir içinde olanlar var olduğu gibi ne yazık ki herkes kendi işlemediği günahın evliyası olmuş durumda. Konuşmak kolay. Bu onlar günahkar, ben o günahı işlemeyecek kadar takvalıyım demek. Bağdadi onları kınasaydı onlar yaklaşır mıydı yoksa uzaklaşır mıydı? Demek ki mesele konuşmak değil, susmaktır. Ancak yaşayan tesir eder. Bizi ilgilendiren başkasının kusuru değil, kendi kusurumuzdur. Emri bil maruf, nehy anil münkeri en önce kendimize uygulamamız gerekir. Zaten kim ne zaman tam olabilir ki? İnsanlar slogan ve bağırmanın şehvetine kapıldı. Hikmet bir köşede bekliyor ve sükuta büründü ve ne yazık ki unuttuğumuz bir şey var. Pazarcı bağırır, malını göstermeye çalışır. Kuyumcu bağırmaz, köşesinde bekler. Sen Kur'an olursan zaten tesir edersin. Yoksa sözler kuru gürültüden başka bir şey değildir. Gürültü duyan da zaten kaçar. Allah Celle Celaluhu bizlere ve sizlere başkasının günahını veya kusurunu görmeye değil de kendi günahlarımızı, kendi hatalarımızı görebilmeyi ve kendi yanlışlarımızı doğruya çevirebilmeyi nasip etsin. Vesselam.